çocuğu. Hayatım ailemle beraber. Arkadaşlar, ben on üç senedir babasını reddetmiş bir çocuğum.
Arkadaşlarının...
Hayatım ailemle beraber mücadeleyle geçti. on altı yaşımdan bu zamana kadar hayatım boyunca hep ailemin tüm maddi ve kalkınma sorumluluğu benim üzerimdeydi ve on altı yaşından bu zamana kadar her zaman hayatım boyunca birçok işte çalıştım.
Eee? E abi.
Ve çalıştığım her işte hakkımın son damlasına kadar, terimin son damlasına kadar işimi layıkıyla yapmak istedim.
Üf, git konuşmayı öğren be önce. Hakkımın son damlasına kadar işimi layıkıyla yapmayı öğrendim mi?
Bu konuşmayı yapmak benim için
<laughs> Konuşmayı yapamıyorsun kanka. <laughs> İnanılmaz. Herkes kendi ayaklarında durmaya çalışıyor. Neden bu acındırma anlamıyorum. Evet kanka öyle. Çok bak yakınım bir insan, ismini vermeyeceğim. Doğduğu zaman kaybetti annesini. Bak doğduğu zaman. O doğarken doğum sırasında annesi vefat etti. Babasıyla görüşmeden büyüdü. Anneannesi büyüttü. Ve şu an gayet karakterli, gayet düzgün, gayet gerçekten emeğiyle bir yerlere gelmeye çalışan bir insan. Ne bu şimdi? O da mı şey yapsaydı? Ben doğarken annem vefat etti, babamla hiç görüşmedik, anneannem büyüttü. O yüzden hadi bakalım şimdi ben ortalığın amına koyacağım. <laughs> Ne bu şimdi?
dünyanın en utanç verici günü hayatım boyunca, yaşadığım tüm hayat boyunca şu anda bu konuşmayı yapıyor olmak hayatımın en kötü günlerinden bir tanesi.
Ne diyecek ki abi? Ne diyecek?
Evet, YouTube'a başladığım zaman ailem askeri maaşla çalışan birisi olduğum için Elif'le beraber arkadaşlığımda dışarı çıktığımızda Elif çoğu zaman hesabı ödüyordu.
Ne diyecek? Ne diyebilirsin amına koyayım?
Yani bu bunu doğrusu, doğrusu evet bu doğru. YouTube'dan bir şekilde gelir elde ettiğimde veya kendimi bir şekilde gelir elde ettiğim zamanlardan sonra da bunu dengelemeye çalıştığımı düşünüyorum. Bu zamana kadar, yani düne kadar
Abi konu hesap değil ki. Kız, kız o kadar çok para muhabbetini yapmamış ki. Hesap ne alaka? Bunu mu konuşuyorsun gerçekten şu an? <laughs> Yani şu an bunu mu aldat, aldatmışsın ve şu an bunu mu konuşacaksın? Hakkını böyle mi kullanıyorsun gerçekten?
ben yük olduğumun veya karşı tarafı kullandığımı düşündürdüğümü bilmiyordum. Ben de sizle beraber öğrendim. Hayatımda hiçbir zaman böyle bir insan olmadım. Hep ayaklarımın üzerinde ailemi hep başı dik tutmaya çalıştım.
Kendi inanmıyor söylediklerine.
Ee, dün bunu başaramadığımı hissedince birazcık fevri davrandım. Çünkü çok e, kötü hissettim.
Ve eğer ki e, Elif'in istediği bu zamana kadar dışarılarda gezdiğimizde veya işte bana harcadığı herhangi bir miktar hemen e, ödemek istiyorum. Bunu da e, bu yol aracılığıyla duyurmak istiyorum. Ve son bir konuda aldatma konusuyla karşınıza geldiğim için ve aldatılan bir annenin çocuğu olarak, kız kardeş abisi olarak böyle bir
Ne alaka? Aa, kendimi parçalayacağım ayol. Ha ha. Ayol kız ne alaka? Kız ne diyorsun? Duyarına sıçayım be. <laughs> Babam annemi aldattı, ben de sevgilimi aldatayım dedim. Delirdik. Kız ne alaka? Allah aşkına ne alaka?
bir şeyin içinde bulunduğum için çok üzgünüm.
Bak Elif'ten de özür dilemiyor. Ha bak bak kızdan da özür dilemiyor. YouTube'daki ailesinden özür diliyor. <laughs> Tam olarak tam olarak babadan oğula nesilmiş bunlar gerçekten. Bak gerçekten.
Herkesten çok özür dilerim. Annemden ve diğer herkesten çok özür dilerim.
Annenden niye özür diliyorsun abi? <laughs> Annesi <laughs> annesini aldattı çünkü. Annenden niye özür diliyorsun? Salak mısın? Abi. Bir şey diyeyim mi? Biri bu çocuğa kitap okumayı öğretsin. Konuşmayı öğrenmesi gerekiyor acilen. Ve acilen konuşmayı öğrenmesi lazım bu çocuğun. Çok ciddi söylüyorum bak. <laughs>
Birkaç gün dinleneceğim. Sonradan tekrardan videolarıma devam edeceğim. Bana sahip çıktığınız için, benimle beraber olduğunuz
Kim buna sahip çıkanın aklına tükürürüm ben. Aklınıza şaşayım sizin. Neyine sahip çıkıyorsunuz be? Ne, ne diye sahip çıkıyorlar acaba mesela? Ne diye sahip çıkıyorlar ki?
için size çok teşekkür ederim. Eğer yanımda duran, durmak isteyen hala varsa. Başka diyecek bir şeyim yok. Ben hiçbir zaman insanları kıracak, üzecek bir şey kasıtlı olarak yapmadım. Böyle bir insan değilim.
Azıcık, azıcık jest ve mimik biliyorsanız şu an söylediği her şeyin kendisinin dahi inanmadığını anlayabilirsiniz. Bak, azıcık biliyorsanız.
Olduğunuz için size çok teşekkür ederim.
Bak.
Eğer yanımda duran, durmak isteyen hala varsa. Başka diyecek bir şeyim yok. Ben hiçbir zaman insanları kıracak, üzecek bir şeyi kasıtlı olarak yapmadım.
Diyecek çok şey var. Yaptı.
Böyle bir insan değilim.
Böyle bir insan.
Son lafı merkezden çok özür dilerim.
Dediği hiçbir şey kendi inanmıyor. Vücudu inanmıyor, anladın mı? Vücudu inanmayarak tepki veriyor. Dili farklı söylüyor, vücudu farklı söylüyor. Hani vücudu farklı konuşurken <laughs> ağzı farklı konuşuyor.
Çok teşekkür ederim. Eğer yanımda duran, durmak isteyen hala varsa. Başka diyecek bir şeyim yok. Ben hiçbir zaman insanları kıracak, üzecek bir şeyi kasıtlı olarak yapmadım.
Bak böyle yapacak şimdi. Yaptı.
Böyle bir insan değilim.
Böyle bir insan.
Son lafı merkezden çok özür dilerim. Herkes kendine çok iyi baksın.
<laughs> Peki. Peki kanka, peki. Tamam kanka. <laughs> O arkadaşlar, o kafa sallama muhabbeti vücudunun mesela hayır ben böyle bir şey yapmadım. <laughs> Yaptığını biliyor vücut ve buna engel olamıyor. Yaptığını da çok iyi bildiği için vücuduyla bunu belli ediyor. Hayır ben bunu yapmadım. Hayır ben bunu yapmadım. Hayır ben bunu yapmadım. Ben böyle bir insan değilim. Ben böyle bir insan değilim. Bunların arasında farklar var. Bunların eğitimleri falan var. Eğer merak ediyorsanız böyle şeyleri gidip eğitimlerini alabilirsiniz. Kitapları var, okuyabilirsiniz. <clears throat> Bu, bu evet ben böyle bir insan değilim. Evet ben böyle bir insan değilim. Dilin yalan söylüyor kanka. Vücudun doğru söylüyor da dilin yalan söylüyor yani. Rezalet işler. Başka bir şey yazmış mı? Açıklamış mı? LOL. LOL lol lol. Böyle bir rezalet yaşıyor. Ve sonra abi kaldırsana. Kızla ayrılmışsın, aldatmışsın, hala prim mi kasıyorsun üstünden? Allah'ım. Allah'ım. Bu ne Allah'ım? <laughs> Gerçekten rezalet kötü şeyler. Teşekkür ederim. Son tek, sağ ol. Kenji olay çok ya bilmem çok garip. Ya kız evet gerçekten biraz şey, çocuk bas bas bağırmış aslında ben seni aldatıyorum diye. Evet bu biraz doğru. Ama işte mesela ben sizin gibi çok kolay yargılayamıyorum <laughs> kızı. Ben de yaşadığım için o yüzden çok kolay yargılayamıyorum. Ama evet dediğinizde o konuda haklısınız. Çocuk yargı bas bas bağırmış yani fark etmesi de gerekiyormuş. Doğru, o konuda da haklısınız. Tavşiyle kavga edip ifşa videosu çekmen yok mu? Var bu arada. Olur. E sonra tekrar bir tane daha çekmiş. Son kez konuşacağım falan diye. Yeni, aa, bugün atmış bu videoyu.